Peker'in açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben Sedat Peker. Tanımıyorum ben. Onu oradan kaldırdım. Şu <laughs> etkili troll var şu şahidi beni öldürdü rehber misiniz? Bayın hem sen de bizzat. Hatta bir tane abim veririm troll olursa. izler seni video çektiğin zaman haber verirsin. <laughs> aa benzin ne kadar litresi ya? Ama ben diğer benzinciye gideceğim. Çok, çok pahalı. pahalı. Ya. Selamünaleyküm. Oy lan bu bunu çıkacı bak izle. Buradan eziyor kanka. Adama Bol arabalı şakacı kanka anamıza söylüyor ki ya. Ya, yaptı yani yapmasın kanka şunu. Ya, da çaldı kanka. Araba. araba. Beni, araba Bu şeyin Bak buraya gel. benim oruç çocuğu? Benim araba. Benim oruç çocuğu? Benim araba. Ne <laughs> <laughs> sinirsin? <Samson. gülüyor> yok yok. ne <laughs> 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 Sen ne çektin oğlum? Ben daha yeni geldim. Nasıl yeni geldin? Ben yeni geldim. Sen. <laughs> Hadi baba. Tamam hmm. oğlum. Millete git tacir edin ben? Oğlum sen hiçbir kadar bunu ödeyemezsin. Bak dedim. Anam ne yapıyordum? Bakın bak sen şimdi ne Oğlum seni sen lan buraya. Lan bak. Hadi dur. Ne oldu? Ne oldu? Uğur, Orası bir çocuğu. Al mısın? Ben ölmüyorum. Yumruk öldürme. Salak mısın? Ben de ölümsüzüm. Orası bir çocuğu. Kaçma lan. Dur bak sen başlıyorsan. Bir çocuğu. Ben şimdi ölçem canlıyorum. Hı hı. İstediğin kadar vurabilmem ben. Vur. Ne olacak vur. Bak izle bak bunlar. Lan iyiymiş ya. İyiymiş ya. İyiymiş ya

Şef şu an şef e, geldiğinde konuşun. Tamam, hani de şu anda lazım. verilir belki. Verilir. Ha verilir. ilk şehrim şu an. Verilir. Tamam bir şey olmaz Allah. Şeften rica edersin silahınızı geri verin. Evet evet verir Kendisi verir. ne zaman gelir şehre? Gelir. Efendim? saat sonra. Şey, kendisi Ge mi? Aynen bir saat sonra falan gelir. Aa. İyi günler. Aracı bir daha yolları ortasını Silahını da arkadaşım. Silah. Almayalım hocam. Alacaktınız yok. Sedat Peker'in açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben Sedat Peker. Tanımıyorum ben. Onu oradan kaldırmasın. <laughs>